Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Teşkilatı iki bin yirmi beş yılı değerlendirme toplantısında birlik, sadakat ve liderlik vurgusu yaparak teşkilat iradesinin pazarlık konusu olmadığını güçlü mesajlarla ortaya koydu.
Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin çizdiği yolda Türk Devleti'nin ve Türk milletinin karşı karşıya bulunduğu riskleri ve sorumlulukları bütün açıklığıyla ortaya koymanın zorunluluğuyla konuşuyoruz. Biz burada geçmiş günleri süslemek ya da yapılanları parlatmak için değil, nerede durduğumuzu, hangi çizgide yürüdüğümüzü ve hangi istikametten asla sapmayacağımızı milletin huzurunda bir kez daha haykırmak için bulunuyoruz. Bizim siyasetimizde makamlar teşkilatın yükünü almak için, yükünü almak bir davanın sorumluluğunu üstlenmek içindir. Bizim siyasetimizde kürsüler, ben ülkücüyüm diyen orta öğretimli genç kardeşimden taş medreseli büyüğüme dek hesap vermek içindir. Bizim siyasetimizde ülkü çıkarların değil, yüreklerin konuştuğu bir vazife biçimidir. Bu millet kriz zamanlarında savrulan değil, kenetlenen, tehditler karşısında geri çekilen değil, direnen bir karaktere sahiptir. Bin yıldır Anadolu'yu yurt tutan Türk milleti bu coğrafyada gelip geçici bir varlık olmadığını ağır bedeller, bedeller ödeyerek ispatlamış, vatanını yalnızca toprak parçası olarak değil, ortak kaderin ve kardeşliğin mekanı olarak görmüştür. Türk devleti terör karşısında ne tereddüt etmiş ne de geri adım atmıştır. Bugün gelinen noktada terörle bir sonuca ulaşmanın mümkün olmadığı, silahın ve şiddetin hiçbir sorunu çözmediği artık herkes tarafından açıkça görülmektedir. Bu gerçeklik terörsüz bir Türkiye hedefinin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin terörsüz Türkiye anlayışı teslimiyetin değil, tasfiyenin, yumuşamanın değil, egemenliğin, belirsizliğin değil, devlet iradesinin ifadesidir. Aziz dava arkadaşlar, on sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihi bizim için sıradan bir devir teslim değil, ağır bir emanetin omuzlarımıza yüklediği, hissettiğimiz bir gündür. Biz görev, görevle yükselmeyi değil, ağırlaşmayı biliriz. Makamdan güç almayı değil, makama güç verebilecek bir canla başla mücadele etmeyi dileriz. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatlarını aldığımız gibi yola revan olduğumuz hayırlı günler komşum ziyaretleri, şeklen yapılan temaslar değil, milletle yüz yüze gelinen, güvenin yeniden inşa edildiği, devletin ve teşkilatımızın sahada görünür kılındığı temaslarımızdır.
Kıymetli dava arkadaşlarım, teşkilatımıza emek vermiş saygıdeğer büyüklerim. Bugün burada bir dava uğruna yürünen yolun, çekilen çilenin, verilen emeğin, bir dava uğruna iki saatlik uykuyla ayakta durmanın, ihmal edilen evlatların muhasebesini yapmak, Bir dava uğruna ödenen bedellerin hesabını bilmek, yeri geldiğinde dost kaybettiren, düşman kazandıran ama eğilmeyen, bükülmeyen bir duruş teyit etmek ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kahramanmaraş'taki iradesinin ne kadar diri, ne kadar sağlam ve ne kadar bilinçli olduğunu bir kez daha yüksek sesle göstermek için buradayız.